Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sabahı izlemişsinizdir. Güncel enerjileri alıyoruz. Aklınızdaki kişi bu akşam sabah enerjilerini aldık. Sizin hakkınızda ne düşündü? Neleri düşündü? Bakalım. Hadi başlayalım. Sabah da söylemiştim. Biraz rahatsızlığım var. Evet. O yüzden yorumlarınıza geç dönüyor olabilirim. Hepsini görüyorum. Evet, cevap vermeye çalışıyorum. Hoşgörünüz için şimdiden teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Abone olmadan izleyenler var ise abone olabilirsiniz. Çok kolay. Tıklamanız yeterli. Yine beğenebilirsiniz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi iletebilirsiniz. Evet. Desteleri ara ara değiştiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, anlık enerjide videoya tıkladınız, geldiniz. Tam şu anda aklınızdaki kişi, zaten güncel enerjileri alıyoruz. Kendi güncelinde gerçekleri duymaya hazırsanız hadi bakalım başlayalım. Ne durumdasın? Her ilişki tipi için uygundur. Başlamadan onu da söyleyeyim ve yani herkesin izleyebileceği, kadın erkek herkesin izleyebileceği açılımlar yapmaya çalışıyorum. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar ve meslektaşlar. Şöyle koyayım. İki tane geldi. Statüko. Girişimler. Şöyle alayım da kartlarda kutsal tapınak ve sevgi dolu erkek. <laughs> Çok güzel. Bakın. Evet, kartlara bir bakalım nasıl dizilmiş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Yine evet. Merkezinde bakın, kendi günceli bu. Girişimler kartı var. Hedeflediği bir nokta var bu kişinin. Ben işle ilgili olduğunu düşünüyorum veya maddiyatla ilgili. Yani hayat amacımız dediğimiz bir konu olur ya. Bu kişinin de böyle bir amacı var. Hedefi büyük, bakın kocaman böyle saray mı dersiniz? Büyük bir alan var ve bu alana doğru gidiyor sanki. Bu alanı hedeflemiş veya ben şey de aldım. Böyle bazen statü atlamak isteriz ya. Kariyer anlamında olsun, çevre değiştirme anlamında olsun, taşınma olsun. Böyle bir hamlesi var sanki. Etrafı kalabalık olarak gördüm. Bu kalabalık ya aile çevresidir zaten, arkadaşlar ve meslektaşlar diyor. Yeni bir işe girmiş olabilir, işte terfi almış olabilir. Böyle bir hedefi vardır.
Bazen de farklı bir şehirde iş imkanından da bahseder. Sanki bununla ilgili kutlama yapıyor. Ailesi, çevresi kalabalık. Fakat bu kalabalık durum olsa bile, işte belli hedeflerine ulaşmış olsa bile ya da o yola girse bile şu an sıkılmış, monotonluktan, çevresindeki statükodan sıkılmış birisi var. Statüko nedir? Bir nevi bakın hep bu kartı yorumlarken daha önceki açılımlarımı izliyorsanız evlerin, binaların renkleri bile aynıdır. Aynı düzen devam eder. Aynı şekilde ve bir monotonluk vardır. Bu monotonluk bu kişiyi sıkmış sanki. Yani monoton döngüler içindeyim. Aynı şeyleri yaşıyorum sanki. Hayatımda hiçbir şey de değişmiyor gibi. Aslında güzel değişimler var. Belki de şu çevresinden çıkıp böyle bir ortama gitmek istiyor. Farklı bir yerde yaşamak istiyor. Bu kişi, bakın kutsal tapınak, bulutların üstünde yine çok güzel böyle bir bina var. Bina ile ilgili bir durum, ev alma, yer değiştirme, taşınma durumlar da olabilir. Bulutların üstünde hayallerinde böyle bir yer var. Hayallerindeki kişiyle böyle bir yerde yaşamak var ve sevgi dolu erkek. Şimdi burada gizli saklı durumlardan da bahseder. Kimseye söylemediği, gizlediği, böyle herkesten uzak, şu çevresindekilerden sıkılmış, o hayal ettiği kişiyle hayal ettiği bir ev var burada sanki. Bulutların üstünde ve hayaller gibi geldi bana ve bunu kendi biliyor arkadaşlar. Birilerine jest yapmak, özür dilemek, kalbini kırdığı birine gitmek gibi bir durum da var burada. Kendi günceli. Evet, hadi bakalım. Sizinle ilgili anlık enerji neymiş? Andaki güç, gizli motivasyonlar. Bakın şurada bir gizlilik aldım, burada da bazı şeyleri ya herkesten gizliyor, İçinde planları var ya da şöyle söyleyebilirim, plan açılımı da yapalım arkadaşlar. Bundan sonraki açılımı planlarıyla ilgili bir açılım yapalım. Ya da gizli saklı konular var. Bu sizi gizliyor. Aranızdaki durumu kimse bilmiyor. Bundan bahsediyor. Şu hayal de sizinle ilgili muhtemelen. Şifalandırıcı ışık. Büyük başarı. Bazılarında iş arkadaşlığı falan olabilir. İşle bağlantılı olabilir. Olmak durumunda değil, bırakmak. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim şu enerjiden algıladığım anlık enerjide, evet, yani başka bir konuyla sizin aranızda kalma durumunu çok net aldım. Evet, güçlü hissediyorum. Yani şöyle söylüyor. İşte iş ve siz, ailesi ve siz. Bazen diğer kişi varsa burada gizlilik de aldım ve siz, ikisinde aslan ve kaplanı idare etmek kolay değildir. İki durumu da iki tane güçlü etki var üzerimde. Kontrol edebiliyorum, idare edebiliyorum.
Sizin etkiniz de çok fazla, başka bir konusu ya da işte aile engeli varsa, işle ilgili konular varsa ikisini de idare edebiliyorum diyor. Ve sen benim motivasyon kaynağımsın diyor. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey aldım ben. Bakın, bırakması gereken bir şeyleri bırakmasını istemişsiniz sanki. Yani bağımlılıklar olabilir. Şurada bir özür var çünkü. Şu çevresinden hoşlanmıyorsunuzdur. İşte başka bir konusu vardır. Bunu bırakmakta zorlanan birisi var. Ve sen benim motivasyon kaynağımsın. Şu sıkıcı hayattaki tek belki de bana iyi gelen şey sensin. Benim motivasyonum sensin. Gizli motivasyon. Bunu kimseye de söylemiyor. Size bile söylememiş. Kendi içinde. Hani çocuklar gibi mutlu olma durumu var. Monotonluktan çıkaran kişi sizsiniz. Onu şifalandırıcı ışık diyor bakın. Şifa kaynağımsın diyor. İyi geliyorsunuz ona. Çok iyi geliyorsunuz. Ben şu hayali sizinle olduğunu düşünüyorum. Şu an biz beraberiz diyorsanız, beraberliğiniz varsa bile başkalarının etkisinde çok kalıyorsunuz. O negatif insanların etkisinde çevreniz o şekilde olabilir. Sizin çevreniz, karşı tarafın çevresi. Ve ne olursa olsun sen bana iyi geliyorsun. İyileştirici bir özelliğiniz var. Hayattaki en büyük başarım diyor. Veya böyle bir hayali var. Böyle motivasyon kaynağımsın, herkesten uzakta olsak. Böyle bir yaşamımız olsa. Fakat beraber kutlamak istediği, şöyle sizinle şu engelleri aşıp bir araya gelip kutlama yapmak da istiyor. Sanki böyle bir yemek daveti, nikah yemek değil mi? Nikah olabilir, kutlama. Beraber kutlama istiyor. Yani siz yoksanız o başarıların da bir önemi yok. Hayatta başarılı olmuş belki. Şurada bir bırakması gereken konular var. Bırakması gereken konular var. Bunlar uzun süre şu ortam diye ben aldım. Bırakamamış. Fakat bununla ilgili de bir girişimde bulunmayı istiyor sanki. Güzel geldi anlık enerji. Anlık enerji, akşam enerjilerinin deste altında ne var? Büyük minnettarlık. Şükürler olsun ki senin gibi birisini tanıdım. Senin gibi birisi hayatımda diyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi gelelim sizin hakkınızda, sizinle ilgili neleri düşünmüş. Akşam enerjilerini alalım bakalım. Evet, Azize. <laughs> Evet. Sizin tahmin ettiğiniz şeyler çoğunlukla. Büyücü, kader çarkı, kupa yedilisi ve kılıç ikilisi. Şu konu neyse o konudan dolayı sıkıntı çıkmış, onu çok düşünüyor. Biraz da cimrilik enerjisi var burada. Ama ben cimrilikten çok sizi kaybetmek istemediğini düşünüyorum. Yani şöyle bir şey var. Başka konudan da vazgeçmeyeyim, senden de vazgeçmeyeyim. Her şey benim olsun. Her şey bende kalsın.
Maddiyatla ilgili bir durum aranıza girdiyse cimri enerjilerde arkadaşlar. Öyle bir beklentiniz varsa şu an verici konumda değil. Ama benim bu karttan aldığım daha çok yani elimdeki her şey bana ait olsun. Ne seni kaybedeyim ne ailemden uzak kalayım. Aslında şurada anlık enerjide böyle bir istek var. Herkesten uzak kalalım falan. Ancak bilinçaltı kodlarında yok. Yani her şey elimin altında olsun. Hiçbir şey kaybetmeyeyim. Evet, Katina'yı da alalım. Çok baskın burç çıkmadı arkadaşlar burada. Onu söyleyeyim. Su etkisi var. Balık, akrep, yengeç. Yani geri planda terazi var. Geri planda oğlak var. Dastar. Evet, inceleyip sık dokuyan bir kadın var. Azize ile üst üste geldi. Derviş. Baykuş. Attart. Bu son zamanlarda çıkıyor. Gelsin. Çok güzel. Samyeli. Bu kart da çok fazla çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir taşınma durumu, yer değişikliği durumundan bahsedebiliriz. Yani ve Aral geldi. Bilinçaltına Aral olmak istiyor. Çok tatlış kartlar verdi. Yani şöyle şey yapabilirim. Bakın, şans kartı ve Aral en iyi erkek veya eril enerjisidir. Eril enerjiler, dişil enerji de geldi zaten. Hani pozitif enerjili. Burada ciddiyet istiyor ya bu kişi arkadaşlar. Sizinle ciddi bir niyete girmek istiyor. Evet. Şimdi burada ne diyor? Siz çok emek harcamışsınız. Siz çok emek harcamışsınız. Çok canınız yanmış bu ilişkiden kaynaklı, uzun vadeli ise. Değilse biz yeni başladık diyorsanız bana, burada hissiyatlarınız güçlü. İnsanları tanıma konusunda iyisiniz. Yani yaşınız kaç olursa olsun insanları hani gözünden anlayabilme potansiyelini olan insanlar vardır ya, o tarz bir yapınız olabilir. Buradaki özellikle dişil arkadaşlarım için söylüyorum. Kadın olan izleyicilerim veya dişil hisseden, hani burada çalışan veya böyle inceleyip sık dokuyan, hayatını böyle hani diyeyim kendi ayakları üzerinde duran bir enerji var burada. Çalışmıyorsanız bile yani öyle bir potansiyeliniz var. Artık daha titizsiniz. Artık insanların içine okuyorsunuz. Özellikle bu kişi bunun farkında. Onun hani ciğerini, yüreğini okuma derler ya, öyle bir yapınız var. Artık sütten ağzınız yanmış, yoğurdu üfleyerek yeme durumu var. Gelgitleri olduysa diğer kişiler, aile engelleri kendinize göre alabilirsiniz. Aslında pek çok şeye bu durum da korkutuyor bu kişiyi. Yani sizin ona, pardon, onun sizi kandırma gibi bir durum asla olamaz artık. Yani boş vaatlere de karnınız tok. Bunun farkında.
İhanet durumu, aldatma durumu veya ya bu kişiyle ilgili çok ben veya bu kişi olmasa bile geçmişinde başka kişilerle ilgili çok cefa çeken birisini alıyorum burada. Artık 10 kez düşünüp bir kez karar verme durumundasınız. Dişil, eril ama daha çok dişil arkadaşlarım. Eril arkadaşlarım için karşı taraftaki dişil bu durumda arkadaşlar. Neyi düşünmüş? Şimdi aramızdaki potansiyel çok var. Büyülü bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Her an her şey olabiliyor. Olmaz olan, imkansız diye bir şey yok sanki aranızda. Bundan bahsediyor. Konu siz olunca tüm sorunları belki de unutuyor. İmkansızlık yokmuş gibi. Ama bir taraftan böyle o kadar tezat kartlar ki bir taraftan da acaba gerçekleri görmem mi gerekir? Acaba artık olmaz mı? Acaba akşam mı bıraksam? Ama kendini yargılıyor. Kendi koşullarını yargılıyor burada. Ve ben yine bir kart alayım. Ben şunu plan, bakın planları ile ilgili de açılım. Bundan sonraki açılımı olsun arkadaşlar. Bakın plan program yapıyorum. Planlarım var. Fakat siz değişmişsiniz. Siz artık potansiyeliniz var. Onu kullanmayı tercih etmiyorsunuz bu kişiye karşı. Evet, plan program var burada. Sizinle ilgili bu akışı değiştirmem gerekir diyor. Zaten hayatım monoton. Sizinle olan süreci iyileştirmesi gerekiyor. Bununla ilgili planlarım var diyor. Çünkü siz artık eski, yani uzun süreli bir süreciniz varsa eski siz değilsiniz. Bu açılımlarda bu enerji çok sık gelmeye başladı. Değişmişsiniz. Potansiyeliniz var ama o potansiyeli kullanmayı istemiyorsunuz. Bu kişiye karşı hani var ya, boş harcamak, zaman kaybı, net ayakları yere basan bir durum olursa diyorsunuz artık. Bu kişi de buna karşın planlar yapıyor. Bakın burada da bir kader şans, kader çarkı ve baykuş. Evet, şansımız dönecektir. Döndürebiliriz. Yani siz onun iyileştirici, şifalandırıcı ışığısınız. Burada bir gerçeklikle yüzleşmiş. Ben şunu da algıladım. Bu kişi belli süreler şansa bırakmış aranızdaki durumu. Zaten nasıl olsa potansiyelimiz var demiş. Yani ya da o şansı siz onun ayağına hep getirmişsiniz. Yani hazıra konma dediğimiz bir durum var ya. Artık bunun böyle gitmeyeceğini bakın fark etmiş. Bununla ilgili planlar yapıyor bu kişi. Yani olgunlaşmışsınız. Veya yeni başladık diyorsanız, bakın onu da söyleyeyim. Yeni başladık diyorsanız siz biraz önce söylediğim gibi hani önceki tecrübelerindeki gibi bir kişi değilsiniz. Siz öyle artık hani boş vaatlere pabuç bırakacak bir yapıda değilsiniz. Bu gerçeklikle yüzleşmiş. Böyle akışta nasıl olsa olur, nasıl olsa olur, nasıl olsa şans ayağıma gelir modundan çıkması gerektiğini fark etmiş.
Attart. Bakın arkadaşlar, sizinle ilgili hayalleri var bu kişinin. Siz onun şans meleğisiniz. Büyük sevinç kaynağısınız. Bakın ona çok destek olmuşsunuz. İyileştiren bir yapınız var. Mutluluk kaynağısınız. İyi şanslısınız ve bu kişi sizinle ilgili bu iyi şansı, hatta şunu söyleyeceğim size. Bu kişinin evet farklı hayalleri de olabilir. Farklı hayalleri de olabilir ama farklı hayallerinin hepsinden sizin için vazgeçebilecek bir potansiyeli var. Kararsızlıktan çıkmasına neden olacak bir yapınız var. Artık diyor boş hayalleri bıraktım. Yani evet başka başka bunlar bahaneler olmuş zaman zaman, seni kaybetmek istemiyorum. Zaten bunlar boşmuş. En büyük hayalim, en büyük burada altınlar, gümüşler, hazinem sen misin diyor. Çok güzel konuştu. Maşallah diyelim. Şurası tabii ki ben burada şunu aldım arkadaşlar. İkilem var ya, bırakamadığı konu her neyse. Belki zamanında size yanlış yaptı. Belki çevresi, belki ailesi. Yani iki andaki güçte de verdi ya şurada. İki konuyu idare edebilirim modunda. Burada uzak mesafede olanlar varsa uzaklık bir tetikleyici olmuş olabilir. Hani bu sorunları zor çözmenizde. Ben şey diye alıyorum. Bu ikilemden çıkıp uzaklaşacak bu kişi arkadaşlar. Sorunlu olduğu yer neresiyse, sorun yaratan, ikilemde kalan, bırakmadığı, bırakmakta zorlandığı her neyse oradan uzaklaşıp hatta o alandan taşınma durumu bile var. Uzaklaşma. Yani bu şeyden çıkmak istiyor. Kararsızlıktan çıkmak isteyen birisi var. Net konuşuyor diye düşünüyorum akşam enerjilerinde. Diğer destemizi alalım biraz daha. Cevap versin. Attı bir tanesi. Evet. Tılsım dokuzlusunu verdi. Değnek dokuzlusu. Dokuzlu kartlar geliyor. Değnek onlusu tamamlanma kartı. Kupa altılısı. Çok özlem var arkadaşlar. Uzaksanız, göremiyorsa veya artık eskisi gibi değilseniz ve evet bir şeyler bekliyor bu kişi. Yolculuk durumu var. Plan program yapıyor. Ve bakın onun üzerinde etkiniz çok fazla. Gücünüz çok fazla. Bunu yadırgamayın. Evet. Aslan burçları. Burçları söyleyeyim ama bunlara takılmayın, tekrar söyleyeyim. Yani enerji okuması yapıyorum ben. Farklı bir destemizden alacağım. Yay burcu burada. Başak burada. Akrep burada. Ve geri planda Koç. Bunların çoğu geri planda. Aslan burcu bir baskın geldi. Dediğim gibi burçlara çok takılmayın. Mektup. Haberleşme isteği var. Şeytan.
Aha, çapkın. Yosma. Eyvah eyvah demem lazım ya da aman aman. Kafes. Şarap. Şurada şeytan da gördüm arkadaşlar ben. Tutku var, arzu var, istek var. Bazıları için bağımlılığı, alkolle ilgili bunu dile getirmek de doğru değil. Bağımlılığı olabilir. Bu bağımlılıktan bahsediyordur, bırakmakta zorlanıyordur. Ama ben size karşı tutku, özellikle böyle hoş değil ama bu içki diyelim ona. İçki içerken aklına siz çok fazla geliyorsunuz. Evet. Şimdi sizin hakkınızda size hayran arkadaşlar. Size hayran. Siz bakın Dastar kartıyla benzer. Ayakları sağlam yere basan birisiniz. Lütfen bu şekilde olun değilseniz bile o enerjiyi hissettirin. Hissetmeye başlamış. O tarzda olanlar varsa ve şu an size hayran. Sizin zaten hani bu kişiye muhtaçlık geliştiren bir enerjiniz yok. Çalışan, dediğim gibi çalışan enerjisi çok fazla geldi. İşinizde başarılı olabilirsiniz. İyi bir kariyeriniz olabilir veya çevrenizde sağlam karakterli biri olarak tanınıyorsunuzdur. Ve bu durum, yani burada bir hayranlık var. Haberleşme isteği var. Yazılı bir mesaj alabilirsiniz bu kişiden. Böyle bir niyeti var bakın. Niyet açılımı da yapacaktım. Önce bir plan açılımı yapayım dedim. Yani bundan sonraki açılım. Ondan sonra niyet açılımı da yapabiliriz arkadaşlar. Böyle bir şey var. Yazılı bir iletişim alabilirsiniz bu kişiden. Özellikle uzun süredir haberleşmiyorsanız ve bakın vicdan yaptığı konular var. Timsah gözyaşı biraz ama başkaları yüzünden sizin canınızı yaktıysa, sizi üzdüyse, ben bu sorumluluğu alamam dediyse, işine odaklandıysa, sosyal çevresine odaklandıysa bunun pişmanlığı var. Net bir pişmanlık var. Çok istisna burada sizi isterken istemiyormuş gibi tavırlara girdiyse, engellediyse şu an ben tutku enerjisini, arzu enerjisinden aldım burada. Fakat benim aldığım daha çok burada yani bir pişmanlık enerjisi var. Vicdan yaptığı bir konu var. Başkaları yüzünden sizi kırdı, üzdüyse. Şurası çok enteresan geldi. Buraya kart alacağım. Bu kişi sorumluluk almak istememiş bakın. Flörtöz tavırlara girmiş. Sorumluluktan kaçmış. Ya da sorumluluklarını bahane etmiş. Böyle flörtöz şekilde. İşte çevresi bakın ben o enerjiyi çok aldım. Bu kişiyi pohpohlayanlar, iş arkadaşları ama bunun <clears throat> boş olduğuyla yüzleşmiş bence. Boş olduğunu görmüş. Şuradan kart alayım destemizden. Sorumluluk almak istememiş.
Evet. Yani arkadaşlar şöyle düşünmüş. Fakat her şeye rağmen şu an onun gözünde bir yıldızsınız. Üzerinde etkiniz çok fazla, güç kartını veriyor. Belki gücünü kaybetmek istememiş. Böyle başkalarının ilgisi, popüler olmak hoşuna gitmiş. Fakat ben şu anda bununla ilgili bir yanlış, o yüzden zaten nasıl olsa bana gelir o demiş. Nasıl olsa şansım döner demiş. Fakat bu durumun yanlışlığıyla şu an yüzleşmiş diye düşünüyorum. Şimdi burada ne var? Sizi çok özlüyor. Sizi çok özlüyor. Burada yosmayı yanlış anlamayın arkadaşlar. Eril dişil hiç fark etmez. Siz çok çekicisiniz, çok güzelsiniz, umursamazsınız artık, o anlamda alın. Başkalarının da dikkatini çekebilecek bir, yani rolleri değişmiş gibisiniz. O çapkın tavırlardayken siz şimdi gününüzü gün ediyorsunuz sanki. Onu umursamıyorsunuz. Sizinle olan geçmişi. Burada çok istisna, lütfen yanlış anlaşılmasın. Bu minik bir parantez açtım, yorum yapacağım. Sizin ona karşı, nasıl diyeyim bunu, böyle cilveli halleriniz, doğru mu anlatıyorum bilmiyorum. Dediğim gibi yanlış anlaşılmaktan da korkuyorum. Ona karşı ona biat etmeniz, her şeyine karşılık vermeniz, o hallerinizi de özlemiş. Beraberliğiniz olduysa veya özel anları özlemiş sizinle ilgili. Ama siz artık umursamaz tavırlardasınız ve bir şeyler bekliyor. Hala bir bekleme modu aldım ben ama. Burada bir iletişim istiyor. Burada bu kafesten biri beni çıkarsa diyor. Şu an kafesteyim diyor. Şu bağımlılık kafesi neyse, bırakamadığı neyse o konudan uzaklaşmak istiyor. Beklediğim bir şeyler var diyor. Fakat bu durumdan çıkaracak olan da sizsiniz. Sanki böyle bir şeyler bekliyor arkadaşlar. Neymiş beklediği bu kişinin? Ön yargılar arkadaşlar. Yani ya sizin ön yargılarınızdan çıkmak istiyor. Bakın ölü taklidi yapıyor. O konu her neyse sonuçta böyle bir durumdan çıkmakta zorlanıyor. Rumi'ye soralım. Çıkacak mı bu durumdan? Planların dediğim gibi plan açılımı yapacağız. Bundan sonraki açılım konumuz. <clears throat> Birer kart alacağım. Diğer kişinin olmadığı ilişki tipleri için, zorlu ilişki tipleri için, diğer kişilerin, diğer romantik partnerin olduğu ilişki tipleri için. Ha, size de bir tavsiye alalım. Konuşturma destemden de alayım. Ne söylermiş?
Evet. Önce evet, normal diğer kişinin olmadığı ilişki tiplerindeki arkadaşlarım için. Kılıçların üçlüsü, tam tersi bir etki çıktı. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Şu an üzgün, kırgın birisi var arkadaşlar. Yani sizden vazgeçmemiş fakat çok üzgün. Siz mi üçüncü kişiler var hayatınızda artık? Siz mi onu umursamıyorsunuz? Sizin durumunuz mu kişiyi kederlendiriyor? Evet, ben geleceğim dedi veya kederin sebebi dedim. Başka bir adayınız olabilir arkadaşlar. Öyle bir enerji hissettirmiş olabilirsiniz veya gerçekten vardır. Bundan bahsediyor. Başka bir romantik partnerden şu üzüntüden çıkayım ben de geleceğim diyor. Senin için geleceğim dedi. Ve sizi her yerden takip ediyor. Diğer ilişki tipleri için, yani üçüncü kişilerin etkili olduğu ilişki tipleri için. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir, nehrin diğer yakasına geç. Ben bunu çok net. Sizin hayatınızda bakın birebir gerçekte varsa, hayatınızda biri ciddi, bilinen veya o kişinin hayatında bilinen birisi varsa bu kişi şunun farkında. Çok aslında güzel cevap verdi, biliyor musunuz? Yani şu an biliyorum ki sen bana ait değilsin veya ben sana ait değilim. Aramızdaki durum çok zor. Biliyorum ki başka yerde senden uzak durmam gerekir. Ancak kalbime söz, gönlüme söz geçiremiyorum. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Bu kart bakın bu kadar deste var. Bu tarafla ilgili o kadar çok geldi ki daha önceki açılımlarımı izlediyseniz gönlümden bu geçerdi diyor. Size tavsiye. Kılıçlar nasıl? Pasından arın ve parlatılmış. Kararlı olun arkadaşlar. Verdiğiniz karardan dönmeyin. Net olun, net enerji yansıtın dedi karşı tarafa. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.